Omuzundan vurduğuna emin misin Fahri kardeş? Yani omuzdan aşağı bir yeri vurmayasın.
Eminim. Omzundan vurdum. Kurşun saplandı mı, sıyırdı mı bilmem.
Abi tedbiren milletin omuzunu sıyırdım. Ama bitirdiklerimizden hiçbiri yaralı değildi.
Ya tetikçinin ne önemi var? Bu Cemal şerefsizi kime sıktırdıysa sıktırdı işte.
Omzundan vurdum, tetikçilerden ayrı yerde sıkıyordu.
Bizim sonumuz cezaevi. Siz böyle ulu orta konuşun, ulu orta iş yapın.
Servet doğru söylüyor. Kapat mevzuyu.
Ha, Muzo geldi. Şunu da bir yoklamam lazım. Reha sen de korumalarını yokla kardeş. Hoş gelmişsin ha. Hoş bulduk Fahri. Hoş bulduk. Veysel bu tarafta.
Vehbi abi. Dayıyı moralli gördüm. Aferin dedim sana.
Ne için?
Dün geceden dolayı, özellikle Servet abinin bombası için.
Ya enişte, şöyle ulu orta servetle bombayı aynı cümle içinde kullanmasan.
İyi mi kardeşimizin durumu reis?
Şükür. Buna da şükür. Şimdilik değişen bir şey yok. Ama kötü bir haber de yok.
Soğuktur o oda şimdi be. Bir gün ablam yoğun bakımda. Ablasına bu kadar düşkün adam. Ben odaya girmemle çıkmam bir oldu.
Soğuk olmasının sebebi soğukta mikrop yaşamaz tipi.
Dadaş, o senin dediğin doğru olsa dolapta peynir küflenmez.
Tipi. Vasiyetinin çoğu bu soğuk üzerine değil mi? <laughs> Azrail Aleyhisselam'a yazın gel, kışın gelme. Öldüğümde beni morga sokmayın. Mezarıma soba yakın.
Şakanın da soğuğunu sevmem Şahin Ağa. Ben niye ölüyormuşum? Cemal ölsün.
İnşallah.
İnşallah.
O ciğersiz o kurşunu sadece kardeşim de bana sıkmadı. Hepimize sıktı. Bugünden yarına bulunmazsa bu kahpeliğin ardı kesilmez.
Söyleme ayıp. Dün gece bizim çocuklar da boş durmadı. Yerin altını üstüne getirdiler. Yok oldu yok.
Savaşı da Cemal'i de sizin kadar tanımam ama şu savaştan ulaşmak mümkün olmaz mı?
Bizim çocuklar savaşı takipteler. Şimdilik bir temasları yok.
Çıkacak. Girdiği delikten illa çıkacak. İlyas'ımın ölmediğini duydu ya. İlla bir yerden çıkacak, gösterecek kendini.
Takdiri ilahidir. Kimse bunun önüne geçemez. Ama bir hüküm verdik. İlyas'ı silahsız bıraktık. Verdiğimiz hükümden bizim de canımız acıyor.
Şahin, o gün de söyledim. Verdiğin hüküm ağır diye. Ama o gün orada hepimizin belinde silah vardı. Yani demem o ki, İlyas'ın da belinde silah olsaydı takdir değişmeyecekti. Sıkma canını.
Eyvallah Hızır'ım.